Şimdi Genel Koordinatörümüz İbrahim Bey'i davet ettik. Onun da fikirlerini alacağız Yerli Malı Haftası ve ayçiçeklerimiz hakkında.
Evet.
Ezgi Hanım sorularını sormaya başlasın.
İbrahim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün çok özel bir hafta aslında Türkiye içinde. on iki on sekiz Aralık tarihleri arasında tüm Türkiye'de kutlanan Yerli Malı Haftası içerisindeyiz. Benim çok fazla kutlayabilme fırsatım olmadı ne yazık ki. Yani okullarımızda kermesler olurdu ama eski neşesi maalesef olmazdı. Size sormak istiyorum. Yerli Malı Haftası'nda neler yapardınız? Nasıl geçerdi günleriniz?
Özellikle orta öğretim ve ilk öğretim dönemleri bizim işte o dönemin öğrencileri olarak bir farkındalıktı. Böyle çok aktivite yoktu, çok kutlamalar olmazdı ama Yerli Malı Haftası, hatta biz kırsal ailelerin çocukları olarak gelmesini beklerdik. Çünkü o gün o kutlamalarda işte bütün sınıf arkadaşlarımız fındık, fıstık, portakal, mandalina getirirlerdi. O da bizim için çok büyük heyecandı. Maalesef ki ülkemizde aklımda kalan yerli malı kutlamalarında bu ürünler. Sizin neslinizin aklına bile gelmeyecek. Aslında bizim dönemin insanların işte yerli malı deyince kafasında yaşanan görüntü belki bir bankanın bir kumbarası. Çünkü yerli malı ve tutum haftasıdır aslında. Bir bankanın kumbarası ve mandalina, portakal, fındık, fıstıktır. Bunda kutlanıyordu. Hala da kutlanıyor mu? Okullarımızda dediğim gibi kutlanıyor sanıyorum. O günlerden bugüne çok değişim var. Belki bugün de zaten beni çağırmamızın nedenlerinden biri de bu herhalde.
Bu fındık fıstıktan, mandalinadan hibrit ayçiçeğine uzanan yolculukta bize neler söylemek istersiniz?
Bu konuda size katılıyorum. Siz bırakın o bizim ilkokul, ortaokul dönemlerimizdeki kutlamaları. bin dokuz yüz doksan sekizler, doksan dokuzlarda biz kim, Türkler kim, hibrit ayçiçek tohumu üretmek kim diye konuşulan bir şeydi. Bizim dünyada biliyorsunuz ayçiçek tohumluk üretiminin yüzde otuz beşi Türkiye'de yapılır ama hepsi yabancı menşeli firmalar yaparlar. Türkiye'de üretirler, satarlar. Biz de onların yanında iş hayatına başladık, öğrendik. Teknolojisi çok sorunlu olan, zor olan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin üretiminin, yani üretiminin yüzde yüzünün tohumlu dışarıdan gelen bir sektörden bahsediyoruz. Bir üründen, bir tür ve çeşitlerden bahsediyoruz. iki bin yirmi beş yılındayız. iki bin on dokuz yılında gerçekten Trakya bölgesindeki birkaç firmanın, hatta ortaklaşa kurduğumuz otuz dokuz tane kurumun kurduğumuz bir yapıyla birlikte, anonim şirketle birlikte baş sarı tohumculuk olarak da önderliğini yapmaya çalıştığımız bir proje doğrultusunda yerli milli bir ayçiçek tohumunun üretebileceğini, O global şirketlerle rekabet edebileceğini gösterdik. Dediğiniz gibi de bugün işte fındık fıstıktan dünyanın tarımsal girdiğinde belki yüzde yüz dışa bağımlı olduğumuz ya da dünyada beş altı tane büyük şirketin elinde olan hibrit ayçiçek tohumunu üretmenin gururunu yaşıyoruz. yüzde yüz yerli milli olarak. Şimdi yerli üretim bütün yabancılar da burada ürettiği için yerli oluyor ama milli olarak, yani Türk mühendisinin geliştirdiği, Türk mühendisinin bulduğu, emek çektiği, Ar Ge'siyle bütün mücadelesi bulduğu, ürettiği ve sattığı bir üründen bahsediyoruz. Tabii portakaldan ya da fındık fıstıktan hibrit ayçiçek yine gelmekte. Buna şahitlik eden biri olarak da e, gurur da duyuyoruz. Çok da mutlu oluyoruz.
Ayçiçek sezonu geldi. iki bin yirmi altı yılında ayçiçek sezonumuz yaklaşıyor. Bu yıl içerisinde ayçiçekle ilgili hedeflerimiz neler?
Burada e, Sarı Tohumculuk ailesi olarak şunu yaptık. Üretimimizi e, katlayarak arttırıyoruz. Çünkü e, biraz önce bahsettim, rekabetçi bir konuma geliyoruz. Çeşitlerimiz Türkiye'nin her noktasında, her ilinde, ayçiçek ekilen her noktada global firmaların ya da bu konuda uzmanlaşmış firmaların çeşitleriyle rekabetçi olmaya başladılar. Bu da bize güç veriyor. Güç verdiği için de biz Sarı Tohumculuk olarak Ar Ge tarafını, çeşit tarafını, altyapısını bitirdikten sonra şu anda yoğun olarak pazarlama konusuna bir önem vereceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'nde ayçiçekle ilgili üretim yapan hiçbir çiftçi bizim kampanyalarımızı, bizim çeşitlerimizi, bizim fiyat rekabetimizi ya da bizim pazarlama rekabetimizi görmeden bir ayçiçek ekeceğini zannetmiyoruz. Çünkü biz bunu yapmak için bir altyapımızın oluşması bekliyorduk. Bu da en önemlisi tabii ki. Biz bunu tahılda yaşıyoruz. Seymen arpamız biliyorsunuz Türkiye'nin en çok ekilen arpası. Yine firma olarak yeni buğdayda girdiğimiz L G Alfera çeşidinde biliyorsunuz bir pazarlama e, çalışmasıyla gerçekten Türkiye'de çok hızlı büyüyen bir kapsayıcılık halindeyiz. Hibrit ayçiçekte de bu agresifliğimizi, bu çalışmamız devam edecek. Şunu iddia ediyorum. Yakında tüm Türkiye'nin yerli milli hibrit ayçiçek tohumunun yanında pazar payı Türkiye, Türkiye'de çok büyük noktalara gelmiş. Hatta dünya pazarına girmiş bir firma olma yolunda faaliyetler yapmaya karar verdik Sarı Tohumculuk olarak. Bu konuda da gerekli yatırımları, gerekli atılımları yapıyoruz. Gerekli ortaklıkları yapıyoruz. Bu ortaklıklarda işte bu altyapının devamı için işte yeni çeşitler geliştirmeye çalışıyoruz. Türkiye'nin gerçekten çok değerli, özellikle biyogenetik konusunda çalışan üniversiteleriyle hem bölgemizde olan üniversitemiz hem de e, Türkiye'nin işte Ar-Ge merkezleri olan laboratuvarda Üstün Kültür Üniversitesi ile İstanbul Teknoloji İstanbul Üniversitesi ile ortak projelere giriyoruz. Tabii ayçiçek tohumculuğu sürekli devamlılık, sürekli yenilenme isteyen bir türde olduğu için biz önce altyapımızı da destekleyerek Ar-Ge'mizle birlikte E, pazarlamada da zaten önümüzdeki günlerde bu sürpriz olsun. Açıkladıkça üreticilerimiz görsün. E, önümüzdeki
Yani yeri gelmişken yirmi iki otuz dörtten de e, bahsetmemiz gerekir mi sizce İbrahim Bey? Çünkü piyasaya süreceğimiz yeni bir çeşidimiz olacak.
Şimdi e, tabii ki yirmi iki kırk ikinin bölgede oturması, şu anda rekabetçi konuma gelmesinden yenilemek gerekiyor. Daha iyi çeşit, yağ oranı da olsun, verim de olsun ya da fiziksel, çünkü e, biliyorsunuz kuraklığın getirdiği problemler oluşmaya başladı. Yerel e, ıslahta yerel başarı getireceğine inandığımız için yeni çeşitler arayışına gittik. Trakya Tarımsal Araştırma Enstitümüzle birlikte projemizden ikinci çeşidimizde tescil ettirdik. Bu sene e, deneme üretimini yaptık. Önümüzdeki yıl pazara sunacağız. Hem Türk piyasasında hem de e, ihracatımızda söz konusu olacak bir çeşit olduğuna inanıyorum.
Yani aslında boşu boşuna bizi takip etmeye devam edin diye söylemiyorum.
Tabii ki yani e, biz şuna inanıyoruz sarı tohumculuk olarak, Türk insanının istemesi gerekir. İstedikten sonra da her şeyi başarabileceğine, Türk mühendisinin, Türk ziraat mühendisinin, Türk üreticinin, Türk çiftçisinin her türlü başarıyı elde edebileceğine inanıyoruz. Sarı tohumculuk olarak hibrit ayçiçek tohumunda çok yakında görecekler. Bütün Türkiye görecek, bütün dünya görecek. Biz pazar lideri olacağız.
İbrahim Bey, peki e, kuraklıkla ilgili <coughs> özellikle ayçiçeği tohumlarında e, geçtiğimiz sezonda çok büyük problemler yaşadık Türkiye genelinde. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz? Çeşitlerimiz özellikle kurağa dayanıklı mı, dayanım nasıl, tolere, e, toleresi nasıl? Bunun hakkında bize kısaca bir bilgi verebilir misiniz?
Şu anda e, tabii sadece bizim sorunumuz değil, Türkiye'nin bir sorunu var. Türkiye e, özellikle yağ bitkilerinde yüzde yüz dışa bağımlı. Üretimimiz yazlık bir ürün. Genelde e, ayçiçek ekim alanı, özellikle Trakya bölgesinden bahsediyoruz. E, sulu olan alanlarda değil, susuz alanlarda, ama son üç yıldır e, kış kurağıyla birlikte yazın kurak olmasından dolayı ayçiçek verimlerinde büyük problem düş, e, olmaya başladı. Tabii böyle olunca da çiftçi bu işten kaçıyor. Yani üretim yapmamaya çalışıyor. İşte anızı ekimler oluyor, başka ürünler girmeye çalışıyor. Bu kaçınılmaz bir olay ama e, ayçiçeğe de bizim ihtiyacımız var. Çünkü Türk halkı ayçiçek yağını tüketen bir halk. Ya biz bunu üreteceğiz ya da ithal edeceğiz. Üretmek için de işte burada çeşitlerin kuraklığa dayanıklı olması gerekiyor. E, ve üretim tekniklerinden de değişiklik yapması gerekiyor. Tarım Bakanlığımız e, gerekli çalışmaları yapıyor ama biz e, firmalarda burada e, görevimiz gerçekten bu kuraklıklara çok dayanıklı çeşitler geliştirmek. Edirne Araştırma Enstitüsümüzle yaptığımız projede zaten birinci amacımız kuraklığa dayanıklı çeşitti. Hem yirmi iki kırk hem de yirmi iki otuz dörtün kuraklığa çok dayanıklı olduğu iddiasındayız. Zaten geçtiğimiz yıllarda da gördük. Bu nedenle çiftçilere şunu söylüyoruz. Şimdi nasıl işte eskiden derlerdi, şehirli çocukları köye geldiği zaman o ortama hemen adapte olama, olamaz, hasta olurlardı. Bizim çeşitlerimiz Trakya bölgesinde bu köylü çocukları.
Başka ülkelerden gelen çeşitler bizimle özellikle kuraklığa, bölgesel ekolojik şartlarda rekabet edemez. O nedenle üreticilerimizin bizim yerli milli tohumlarımıza, Edirne Araştırma Enstitüsü ile ortak geliştirdiğimiz yirmi iki kırk iki yirmi otuz dört ya da diğer firmaların geliştirdiği yine aynı şeyden tohumlara biraz daha şans vermeleri. Çünkü kolay değil, çok büyük firmalarla rekabet ediyoruz. Dünyanın en önemli yapılarıyla rekabet ediyoruz. Bizim avansa ihtiyacımız var. Yani bu insanların da bizim o firmaların çeşitleri kadar rekabet çeşitler piyasaya sunduğumuzda üreticilerimiz de yerli milli diyerek bize sahip çıkmalarını istiyoruz, talep ediyoruz.
Yerli Malı Haftası'nda bize aktardığınız bilgiler için teşekkür ederiz İbrahim Bey. iki bin yirmi altı yılında peki Sarı Tohum ailesi olarak üreticilerimize bir müjdemiz var mı?
Tabii ki şimdi iki bin yirmi altı yılı hibrit ayçiçek tohumu açısından sarı tohumculuğun atılım yılı olacak. Burada herkes görecek, herkes yaşayacak. Kamusundan özel sektörüne, çiftçisinden rakip firmalara hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sarı tohumculuk elindeki mükemmel çeşitlerle hem Türk insanının emeğine saygı açısından hem de rekabetçiliğin ne olduğunu göstermek açısından yerli malının hem kalitesini hem yerli malı zihniyetle pazarlamanın ne olduğunu biz bütün Türkiye'ye göstereceğiz. Üreticilerimiz beklesinler. Ben şuna inanıyorum. Biz atılımda sıçrama yılımız olacak. Hibrit ayçiçeği deyince her zaman akla sarı tohumculuk gelecek.
Pazarlama birimi olarak böyle kenardan bir şey, ufacık bir şey çıtlatayım, böyle bir kampanyamız, bir şeyimiz, böyle çiftçilerimizi mutlu edecek, onların yanında olabilecek şeylerimiz olacak mı?
Tabii ki olacak. O zaman şunu yapalım hep birlikte. Sarı Tohum ailesini takip etmeye devam edin.
Takip etmeye devam edin.